Kozmik öfkem karşısında herkes diz çökecek.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Canım bak başta yardım etmiyorsun ADC'ye. Goldlar paylaşılıyor.
Bugün sizlerle Mobile Legends oynayacağız. Gördüğünüz gibi takımlar full İran dolu. Yani harika bir oyunla oynuyoruz. Çok sıkıcı, hiç moralim yok yani.
Ben sana gel deyince gelirsin.
Bir de bizim Angela engelli çıktı.
Çoğu burada gel.
Diyorum ki Angela alıyor, mid'e git diyorum Angela'yla.
Sen, sen midde kal. Midde kal sen.
Takımda herkes mid'e gitmesi gerektiğini söylüyor ama Angela hanımefendi pick me olduğu için zaten isminden belli.
Çoğu çalıda.
Mid'e gidemezmiş, dolaşım oynayacakmış.
Fiske attı.
Angela ile mid'e gidilmezmiş, aptalmışız Angela ile mid'e gidenler. Öyle arkadaşlar. Takımımız harika. Bir İran, bir İsveç. Karşıda harika. Yani Minotaur öylesine aldım bu arada. Pek oynamıyorum ama zaten yani ne olabilir ki?
Orman gibi ananı sikeyim. Yanımızda orman kesiyor ya.
Paquito'yu keseriz aslında. Onu görmedim değil mi? Yuzong saldırsa. Neyse çıkalım biz buradan. Good game. Bunu da keseriz. Kes kes kes. Kes. Lan vurun adama. Güzel. Harika. Zorlasak Saber'ı keser miyiz bilmiyorum ama keseriz herhalde. Neyse gerek yok. Biz çıkalım. Şuradan adama minyonlarını aldıralım. Canımızı basalım çıkalım. Mid'de kimse yok büyük ihtimalle. Nana istese orayı şu an parçalar ama. Bu arada arkadaşlar ilk videom olduğu için biraz hatalarım olabilir. Yani kusura bakmayın artık. Alışacağız yavaş yavaş. Video çeke çeke öğreneceğiz. Aslında Oğuz'u biraz beklemem lazımdı. Geç kaldı o. Yani ben erken attım pardon. Onda bir suç yok aslında. Yani aslında bu aptal Angela mid'e gitse, biraz orada kasılsa ikimiz harika oyunlar yapabiliriz ama işte bilmiyor, oyunu bilmiyor arkadaşlar.
Yani gördüğünüz gibi harika bir Angela oynayışı var. Moskov çık. Aulus vursana kanka. O Saber bizi tekler bu arada dostum. Yani midi bana birazdan açar zaten. Kanka aslında bak bunları keseriz Aulus senle. Gel zaten kaplumbağa burada, ben sana görüş vereyim şöyle. Yani arkadaşlar
Ananı sikeyim, tutturamadım ya.
Angela ile zaten yani mid oynayabilirsiniz ama o arkadaşımız oyuna yeni başlamış büyük ihtimalle, zaten Angela oynuyor. Yani pick me klasik pick kızlar. Neymiş, Angela ile mid'e gidemezmiş. Aynen dostum. Aslında bunu şöyle sokmasak buraya nasıl olur? Bak yine ultiyi çok boş attım. Yani Minotaur'la kusura bakmayın, artık Minotaur'u pek oynamayı bilmiyorum. Yani mecburen aldım çünkü baktım çok aptal.
Saber çalıda. Çalıda Saber. Şey. Çoğu burada o yüzden.
Aa.
Girme bana.
Paquito geliyor. Geri çık kanka.
Gitsin gitsin. Ona yapacak bir şey yok. Oraya giremeyiz.
Aa, öldük mü?
Giremeyiz oraya.
Tamamdır. Claude'u keserler bu arada. Hatta Chu'yu da keserler. Chu yani çok salakça girdiler ama. Biz en iyisi ormanla dolaşalım da Aulus'la bir şeyler yapmaya çalışalım. Combo falan. Yani dediğim gibi Minotaur'u da pek bilmiyorum aslında. Şöyle kaplumbağaya görüş vereyim ben.
Aa,
Dostum bak Saber orada, Paquito orada.
Chloe de burada mı? İşsiz.
Bak Saber kanka gel.
Ultin var mı? At.
Çalar mıyız ki? Bizi görmedi herhalde. Ah be. Smite attı.
Yıldızlar yoluma ışık tutacak.
Saldıralım oraya. Bakın Saber geliyor. Görüşü veriyorum. Ultim var, flash'ım var. Saldırırız aslında. Yani ama. Tabii. Onun ultisini bozduk bir tık. Güzel, onu da yemedik. Saldır kanka. Aa. Neyse, benden o kadar. Topla artık.
Be, yanlış attım ultiyi.
Canlara bak ya. Güzel Yuzong oradan açar ya. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum, yani ilk videom. O yüzden hatalarım olabilir, kusura bakmayın.
Aa,
Yavaş yavaş nasıl video çekmem gerektiğini öğreneceğim sizin yorumlarınızla beraber.
Tıpkı kafalarını
Yani gerçi pek izlenir mi bilmiyorum, izlenir.
Beni göreceksin mi ama? Yazı yazıyorsun. Ne yapıyorsun? Neredesin sen? Ben seni girecek sanıyorum.
Atreus'un gözü üstündeyken
Ben seni girecek sanıyorum. O yüzden daldım.
Oo. Öldük bu arada. Ölmeden çıkar mıyız? Çıkamadık. Evet, bir Angela vakası. Bakın arkadaşlar, Angela'yı izliyoruz şu an. Mid'e kadar, base'e kadar yürüyor şu an. Evet, base'e kadar yürüdü. Evet, izliyoruz Angela'yı. Hala izliyoruz. Evet, minyonlara can basmaya çalışıyor arkadaşlar.
Orta gitti. Şuradan çıkamadım ya. Lanet oyun. Gir şeye gir.
Lord'a görüş vereceğime base'e.
Yuzong'a gir.
Aslında bir şey diyeyim mi? O Yuzong'dan çok aldık. Minyonlar şimdi toplar orayı.
Ah, o bari oynasın.
Kanka gidin, oyalanma kanka, ormanla gel. O ultim gelse güzel, aşağı inmedi hiç.
Kaçış yok. Boğanın yanında.
Tamam, çok güzel. Can bastım. Devam. Harikasın olur.
Kim bu çekicin kurbanı olmak ister?
İşsiz orospu çocuğu ya. Şaka gibi.
Yıldız tozuna dönüşeceksin.
Evet. Angela bana ulti attı. Yo, bana atmamış lan ultiyi. Keşke bana atsaymış.
Oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Paquito güzel topladı. Yani karşıdaki İranlılar biraz daha iyi sanki.
Aa!
Bakalım. Yok, bizim İranlı öndeymiş ya. 9-4-3 gidiyor.
Kaldığımız yerden devam.
110 diyor Angela is. Ultini sadece bana at diyor. Ama ne anlar.
Ultini bana at dedi.
Aldebaran ışıl ışıl parlıyor.
Kanka Moskova çık oradan. Aa. <clears throat> Flash atamadık arkadaşlar. Şimdi Paquito güzel topluyor. Paquito'yu kesmemiz lazım.
Ya o kadar da değil amına koyayım ya. Gitti benim internet.
Bizim
Şu an gitti internet. Oyun kendi kendine gitti. Şaka gibi. Bu ne yapıyor?
Hı hı. Lord aldık da ne bokunu aldık acaba?
Maç bitti, Lord alıyor amına.